Şeye girelim, oraya girelim, hemen yazalım konsültasyonunu. Gerçekten gösterirsen. Üçünü de gece yapacağım.
Nadir görülen bir vakanın ameliyatını gerçekleştirdik. Hastamız kırk yaşında kadın hasta. Yaklaşık bir, bir buçuk aydır sürekli sıklıkla olan kusma şikayetiyle daha önce başka merkezlere de başvuruyor. Sonrasında hastanemiz dahiliye kliniğine başvuruyor. Burada genel durum bozukluğu olması sebebiyle ki uzun zaman kusması olduğu için tabii ki vücudun yeterli gıda, mineral, vitaminleri alamaması ya da aldıklarını kaybetmesi sebebiyle genel durum bozukluğu ortaya çıkıyor. Ee, dahiliyedeki hocamız Sayın Turgay Güler hocamız da hastamızı genel durum bozukluğuyla yatırıp e, tetkiklerine başlıyor. Bu sırada tetkiklerinde, bizim de dahil olduğumuz tetkiklerinde e, midesinde ve ince bağırsaklarında e, tıkanmaya yol açan, midesini tama yakın dolduran, ince bağırsağında tıkanmaya yol açan büyük kıl yumakları, e, bizim trikobezoar dediğimiz sindirilmemiş gıdalardan ya da kıl yumaklarından ya da bazı ilaçlardan oluşan bezoarın olduğunu tespit ediyoruz. E, ve fakat hastamızın genel durumunun toparlamasını biraz daha bekliyoruz gerekli destek ve tedaviyle. Hastamız e, genel durumu artık ameliyata uygun hale geldikten sonra dün e, ameliyatımızı gerçekleştirdik. Midesinden iki adet yaklaşık on iki on üçer santimetrelik ve ince bağırsağını tam tıkayan yaklaşık on on bir santimetrelik iki adet bezoar çıkardık. Şu an hastamızın genel durumu gayet iyi. E, kusmaları ortadan tabii ki kalktı. Bundan sonra iyileşme e, safhasındayız. Hastamızı inşallah birkaç gün içerisinde sağlıklı bir şekilde taburcu etmeyi planlıyoruz. Bezoarlar e, çok nadir görülür, çok sık görülmez. E, sindirilmemiş bazı sebze gıda artıkları birleş-, e, birikebilir midede. Buna fitobezoar diyoruz. Saç yeme alışkanlıkları olabilir bazı psikolojik e, rahatsızlıklardan dolayı. Trikobezoar diyoruz. Hatta literatürde bu Rapunzel sendromu olarak da geçer. Bilirsiniz Rapunzel masalı vardır. Kuleden e, saçlarını uzatarak e, kurtulmaya çalışan bir prensesin hikayesi. Buradan esinlenilmiş bir Rapunzel sendromu adı da vardır. Çoğunlukla midede görülür, nadiren ince bağırsaklarda görülür. E, bu hastamızı ilginç kılan özelliklerden bir tanesi hem midede hem de ince bağırsakta ayrı ayrı izole e, bezoarların olmasıydı.
Ee, bazen de çok çok daha nadiren e, verilen ilaçların erimemesi sonrasında oluşabilir. Hatta ve hatta yeni doğan ya da sonrasındaki bebeklik aşamasındaki çocuklarda sütün sindirilememesine bağlı da olabilir ama onları çok çok nadir görüyoruz. En çok gördüğümüz fitobezoardır. Sonrasında trikobezoar, yani saç yeme alışkanlığıyla ortaya çıkan, bizim hastamızdaki de trikobezoardı. Yani saç yeme alışkanlığı vardı maalesef. Umuyoruz ki bundan sonra o alışkanlığından da kurtulması üzerinde gerekli desteği alacaktır. Bezoarlar çoğunlukla geç fark edilirler. Çünkü belirli bir boyuta gelene kadar klinik vermezler. Eğer hasta ve yakınları da bu alışkanlığından dolayı bir şeyden şüphelenip hekime gitmemişlerse de bu hastamızda da olduğu gibi artık ilerlemiş tıkanıklıklara yol açmış durumda olurlar. Bazen kanamaya yol açabilirler. Bu hastamızda kanama yoktu ama midesi kanamaya yakın derecede iltihaplanmıştı. İlaçla tedavisi pek mümkün değildir maalesef. Fitobezoar dediğimiz o e, sebze artıkları ya da çocuklarda görülen laktobezoarlar belki eritici enzim ya da asitli gıdalarla, içeceklerle eritilmeye çalışılsa da çoğu zaman cerrahi gerekir ki trikobezoarda zaten e, ilaç tedavisinin yeri yoktur. Dolayısıyla ameliyat gerekiyor ve biz de ameliyatımızı başarıyla gerçekleştirdik.